Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben daha çok web yazılım, e, grafik tasarım, video düzenleme programları e, alanlarında eğitim videoları yayınlayacağım için tabii ki farklı alanlarda videolarım da olacak ama e, size web alanında en baştan başlamanızı istediğim için ilk videom olarak ücretsiz bir hosting ve ücretsiz bir domain nasıl alınır bunu göstereceğim. Detaylı bir şekilde bilgisayardan e, yapacağız bunu. Bunun sahibi olduktan sonra yapmış olduğumuz internet sitesi tasarımlarını, e, grafik tasarımları internet sitelerine yükleyip webde yayınlayabilmemize yarayacak. E, umarım herkese faydalı olur. Şimdiden temennim bu. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, Google'a freenom nokta com diye ya da Freenom diye yazarsanız en üstte böyle bir sitenin linkiyle karşılaşacaksınız. E, site olur da sizde İngilizce görünürse eğer hemen buradan Türkçeyi seçerek daha rahat kullanabilirsiniz. Öncelikle bir oturum açmamız gerekiyor. Ben hemen Google hesabımla oturum açıyorum. Buradan tekrar Türkçe yapıyorum. Buraya almak istediğim domainin adını yazıyorum. Uygunluğu kontrol et butonuna bastığımda karşıma bu şekilde ücretsiz olarak alabileceğim görünüyor. Ben buradan T K uzantılı olanı almak istiyorum. Çünkü Türkiye'de çok fazla kullanılıyor T K. Öde sayfasına geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi on iki aylığa kadar ücretsiz satın alabilirsiniz. Kontrol ediyorum. on iki aylık gökhan sağlam nokta t k domainini alabilmek için. Bu arada sayfa sürekli olarak e, İngilizce dönüyor ama buradan hemen Google Chrome tarayıcısını özellikle kullanın. E, sağ tıkla sayfayı Türkçe diline çevirdim. Buradan birkaç bilgiyi doldurmam gerekiyor. Bu bilgileri dolduruyorum. Eksiğim kalmasın diye kontrol etmeye çalışıyorum. Herhangi bir eksiğim var mı acaba? Şartları okudum ve kabul ediyorum butonunu işaretleyerek komple sipariş tuşuna bastım. Bakalım hangi sayfaya yönlendirecek. Lütfen bekleyin diyor. Please wait. Beni bekletmesinin sebebi muhtemelen sisteme bilgilerimi kaydetmeye çalışması. Evet. Bu sayfayı çevirip ne yazdığını öğrenmek istiyorum. Siparişiniz için teşekkür ederiz. Kısa süre içinde bir onay e-postası alacaksınız. Evet. Mailime bir siparişimin onayı ile ilgili bir e, mailimde hemen bakıyorum. Evet. gökhan sağlam nokta t k aktif. Şu an herhangi bir sorunu yok. Açık. Ee, Kayıt tarihi iki bin on sekiz yedinci ayın yirmi dokuzu, iki bin on dokuz yedinci ayın yirmi dokuzuna kadar. Şimdi burada yapmam gereken şey name server'da hosting alacağım firmanın name server'larını buraya yazmam gerekiyor. Özel ad sunucularını kullan diyor. Aşağıya girin diyor. Bunu tıkladığımda iki tane name server alacağım. Ee, ve bunları koymam gerekecek. O yüzden bu sayfa açık kalsın şimdilik. Buradan e, şimdilik hosting alma sayfasına geçelim. Evet arkadaşlar, ücretsiz hosting için Hostinger sitesini kullanacağız. Bunun için öncelikle kayıt olmalıyız. Bu isimlerle, bu bilgilerle kayıt oluşturmak istiyorum ben. Şimdi ücretsiz web sitesi oluşturun diyor. Buradan yeni bir tane şifre oluşturuyorum. Şu an dolmasını bekliyorum. Evet, hazır. Web sitesi oluştur diyor. Şu an karşımda. Şifreyi de buradan güncelliyorum. Kolayca web sitesi oluşturun. WordPress web sitesi oluşturun. Kendi web siteni yükle. Ya da web sitemi zaten oluşturdum seçenekleri var. Ben öncelikle buradan N S kodlarını alıp bunu domainime yönlendirmek istiyorum. Bunu nasıl yapmalıyım bir bakıyorum hemen. Kendi alan adını kullan bölümünden park alanı, N S adreslerini ben sanırım az önce orada göremedim, alamadım. Evet. Bu N S adresleri bana lazım. N S adresleriyle domaini yönlendirdiğim zaman H T T P aracılığıyla siteye giriş yapabileceğim. Bunun için domain panelime gidiyorum. Buradaki N S adreslerini değiştiriyorum. Aktif olduğunu bana şu an söyledi. Evet. Şu an domaini aktif ettik.
Yeni hesap dosyalarınızı yükleyin diyor. Geçerli dizinler index nokta P H P gibi. Şu an internet sitem e, gökhan sağlam nokta T K açıldı. sıfır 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 web host'tan aldığım site açıldı. Bununla ilgili hızlı, kolay ve güvenli dosya yükleme. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buradan oluşturduğunuz her şey gökhan sağlam nokta T K sitesinde görünecek. Yönlendirmeli olduğu için. Ayarlar bölümünden cron işlemleri, yönlendirmeler, kayıtlar, yedek veri tabanları. Ee, ben de şu an ilk defa kullanıyorum burayı ama gerçekten sevdim, güzel. Her şey açıklayıcı. Burada sadece bazı alanlarda sizi e, sınırsızca yöneltmek için ücretli versiyonlara yönlendiriyor. Ama almayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. E, web sitesi oluştur bölümünden WordPress web sitesi oluşturun. Kendi web sitenizi yükleyin. Şimdi build gibi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ücretsiz domainimizi aldık. Ve görmüş olduğunuz gibi internet sitem gökhan sağlam nokta T K bir yıllığına artık benim. Buradan varsa eğer kendi web sitenizi yükleyebilirsiniz. WordPress site sıfırdan oluşturabilirsiniz. Bunu ilerleyen derslerde e, ben de yapacağım. Hiç bilmeyenler için e, takipte kalmanızı rica ediyorum. E, web sitesi ayarla, dosya yönetici, veri tabanı yönetici, e-posta adresleri, e, bu tip alanların hepsini sıfır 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 web host'ta e, kullanarak detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Webhost sitesi ömür boyu ücretsiz kullanım sağlar. Bazı özellikler için sizi ücretli versiyona yönlendirir. Ama ücretsiz versiyonunu da kullanabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ücretsiz alan adınızı ve ücretsiz hostinginizi alıp ilk ücretsiz internet sitenizi e, kurabildiyseniz benim gibi çok mutlu oldum. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video serisinin devamını lütfen takip edin. E, çok detaylı içeriklere yöneleceğiz. İnternetle ilgili bilinmeyen birçok, e, sizin için bilinmeyen birçok işleri öğreneceğiz. Sizin hiç bilmediğiniz içerikleri e, ben buradan göstermiş olacağım. Görsel ve yazılı bir şekilde. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere. E, lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınız arasında videonun linkini yayınlamayı, insanları bu videoyu izlemeye yönlendirmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.